Evet, şöyle yavaş yavaş hareketlerle. Evet, balıklarımız gözüktü. Evet arkadaşlar, balıklarımız göründü. Evet, harikasın bebeğim, harikasın. Harikasın bebeğim. Oo, hepsi sardalya. Evet arkadaşlar, hepsi sardalya. Oho, 5 tane sardalya. Harikasın bebeğim. Evet arkadaşlar, bu çaparayı kendim yaptım. Beşli. Bacanak. Beşli çapara arkadaşlar. Evet, beşli sardalya aldık. Bu akşam sardalyaya doyacağız. Arkadaşlar bugün nereye geldik dersiniz? Hereke sahiline. Evet, şöyle Hereke sahiline gösterelim arkadaşlar. Hereke sahiline geldik bugün. Farklı bir mera yapalım dedik. Bacanak'ta geldik arkadaşlar. Hereke sahilinde ne var ne yok şöyle bir gezeceğiz. Tabii erken daha. Malzemelerimizi ayarladık. Birazdan avasa başlayacağız. Bakalım Hereke'de neler çıkıyor. Çaparamız, gece çaparası kullanacağız. Yeşil, simli, kırmızı. Bakalım neler alacağız. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, Hereke sahili şu an gayet deniz çok güzel, durgun. Şöyle gördüğünüz gibi aşağısı zaten uçurum kayalıklardan itibaren ama derin bölgeler olduğu için her zaman burası verimlidir. Gece burada izmarit falan tutuluyor. İspari, izmarit, eşkina, levrek bazen geziyor. Yani yemlenme geliyor midyenin olduğu yere. Gördüğünüz gibi kordon boyu boyunca arkadaşlar çaparayla istavrit atıyorlar. Tam birazdan başlayacak. Biz de şimdi ekipmanlarımızı getirdik. Hem LRF takımımız var hem de 4.90 kamışımız var. Tabii mantarları sokacağız. Direkt çapar atacağız. Evet, başlıyoruz. İlk balık tırsı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çaparımızı taktık. Her şeyimizi hazırladık. Kontrollerimizi yapıyoruz. Evet. Aşağıda da arkadaşlar var. Çapara atıyorlar. Daha şu an gelen bir tane balık oldu. Haydi bakalım, bira bismillah dedik. Oltamızı atıyoruz arkadaşlar. Arkamızda, sağımızda, solumuzda ağaçlar var. Ağaçlardan korunarak oltamızı atacağız. Bazen şu yüzükler kendiliğinden çıkabiliyor. Şu yüzükleri bir sert geçirelim. Evet, hava güzel. Çok güzel ortam. Hereke'yi uzun zamandır böyle berrak görmemiştim.
Dün akşam Derince Harikalar sahilindeydik arkadaşlar. Bugün ise Hereke sahiline geldik. Ondan sonraki zamanlarda farklı farklı bölgelere gidip av yapacağız. İnşallah güzel balıklar alacağız. Tabii şu anda erken. Aa, bir tane balık aldılar. Evet. Bacanak rastgele. Bacanak da bir tane balık aldı. Rastgele. Evet.
Lan bir tane balık aldık lan.
Rastgele bacanak. Sardalya mı? Tamam.
Sardalya mı? Tırsi mi?
Getir abi. Evet. Bir sardalya arkadaşlar. Bir tırsi daha geldi sardalya.
Tırsi.
Tırsi sardalya.
Tırsi.
Sardalya arkadaşlar. İki sardalya oldu. Şöyle. Evet. Bugün istavrit yerine sardalya var. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir atış daha yapalım. Evet arkadaşlar. Çapara değişti yaptık. 40 gram kurşun. Şöyle gösterelim. Pembe renkli. Hem gece hem gündüz çaparası diye geçiyor. Şöyle bir gösterelim arkadaşlarımıza. Evet. Bir de bunu deneyelim bakalım. Şu an iki sardalyamız var. Tırsimiz. Birini bacanak yakaladı. Evet, atışımızı yapıyoruz. Hadi bakalım. Ağaçların arasındayız. Dikkat edeceğiz. Atarken ister istemez ağaçlara çarpıyoruz yani. Evet arkadaşlar, falezlerdeyiz. Atışımızı yaptık. Bu sefer yeşil çapar açtık. Şöyle yaklaşalım biraz. 40 gram kurşun taktık. Aldım. Evet, balık var. Evet, balık var. Evet, makinenin ucu oynamaya başladı arkadaşlar. Evet. Balık var arkadaşlar. Evet. Şöyle bir kamışın ucunu düzeltelim bir. Evet, bazen yüzükler dönebiliyor. Balıklarımız geliyor. Evet dostlar, balıklarımız geliyor. Ben çok hızlı sarmayacağım. Ağır ağır topluya topluya getireceğim. Hadi bakalım.
Evet, şöyle yavaş yavaş hareketlerle. Evet, balıklarımız gözüktü. Evet arkadaşlar, balıklarımız göründü. Evet, harikasın bebeğim, harikasın. Harikasın bebeğim. Oo, hepsi sardalya. Evet arkadaşlar, hepsi sardalya. Oho, 5 tane sardalya. Harikasın bebeğim. Evet arkadaşlar, bu çaparayı kendim yaptım. Beşli. Bacanak. Beşli çapara arkadaşlar. Evet, beşli sardalya aldık. Bu akşam sardalyaya doyacağız. Evet dostlar. Falezlerden ilk atışımızı yaptık. 5 tane birden sardalya aldık. Şimdi tekrardan ikinci atışımızı yaptık. Misineyi boşaltıyoruz. 40 gram kurşun kullandığım için burası bayağı bir derin. Şöyle gördüğünüz gibi uçurum gibi bir yer. Tamamen çaparanın dibe oturmasını bekleyeceğiz. Çapara ne kadar çok giderse o kadar çok daha dibe tutur. Dipten toplaya toplaya geleceğiz balığımızı. Evet, çaparamız yere oturdu. Az bir şey boşluğunu alıp yavaşına kaldırıyoruz. Hadi bakalım. Bugün sardalya ile başladık arkadaşlar. Onun arkası istavrit. Güneşin batmasına daha 2,5 saat var. Evet. İkinci atışımızı attık. Bekliyoruz. Evet. Şöyle yavaş yavaş hareketlerle. Evet, balıklarımız gözüktü. Evet arkadaşlar, balıklarımız göründü. Evet, harikasın bebeğim, harikasın. Harikasın bebeğim. Oo, hepsi sardalya. Evet arkadaşlar, hepsi sardalya. Oho, 5 tane sardalya. Harikasın bebeğim. Evet arkadaşlar, bu çaparayı kendim yaptım. Beşli. Bacanak. Beşli çapara arkadaşlar. Evet, beşli sardalya aldık. Bu akşam sardalyaya doyacağız.
Evet, atışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Güneş şurada dağın arkasına saklandı. Akşam moduna girdi artık. Sardalyadan sonra istavrit geliyor. Evet. Evet, sonunda istavritlere kavuştuk arkadaşlar. Evet, sonunda istavritlerimizi aldık. Bayağı ilerideler, dipteler. Yani 40 gram 50 gram kurşun takıp ileri atacaksınız. Dibe oturtacaksınız. Ondan sonra balığınızı alacaksınız. Evet, hadi bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Sardalyadan sonra istavritler saldırıya geçti. Evet. Tek tek de olsa istavritler kıyıya gelmeye başladı hele şükür. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vay be, abim sonunda aldım be. Helal olsun be.
Ayıklar nerede balıklar orada?
Evet, abim aldı be.
Şuraya, oraya karşıya koy ortaya.
Evet, İstanbul'dan gelen misafirimiz Bacanağın kardeşi.
Böyle şey yapmayacaksın ya. Bak o şeylerin değdirme müzikleri değmesin şeye.
Bacanağın kardeşiyle beraber av yapıyoruz. Hadi bakalım Bacanak, sıra sende. Evet arkadaşlar, biz de balıklarımızı alalım. Artık yavaş yavaş istavrit başladı. Evet. Balıklar kendini gösteriyor. Evet, aldık. İleriden aldık, geliyor. Evet, kıyı yaptı şimdi. Evet, Esat abi rastgele 3 tane balık istavrit çekti. Hadi bakalım bacanakta sıra. Bu akşam misafirleri ağırlayacağız arkadaşlar. Balıklarımızı onlarla güzelce bir ziyafet çektireceğiz. Tabii ki evde de duran istavritlerimiz var. Dün akşamki Körfez sahilinden tuttuğumuz 2 kiloya yakın istavritimiz var. Yemli yemsiz çapara videosu var orada arkadaşlar. Videoyu izlemişsinizdir. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar Balık Tutkusu 41 yazarak ya da arattırarak arkadaşlarını tavsiye ederek takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden abone olup yorum yaptığınız için. Evet arkadaşlar, bu akşamki maceramız Hereke'de devam ediyor. Hereke sahilindeyiz. Dün akşam Körfez'dik. Pazar günü artık bakalım nasipte balık bizi nereye götürecek? Nerede balık var? Neler yapacağız? Neler yakalayacağız? Evet, tekrardan atışımızı yapıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı uzağa attık.
Abi açıkta bu.
Sanki çapara dolu geliyor. Yok böyle bir şey.
Şöyle gün batımına doğru göstereyim ben size. 50 gram kurşun. Zaten bu sörfkasting kamışı 125'e 250 gram atarlı. Ağır bir kamıştır bu arkadaşlar. Üstünde Panter 16.1 bilyeli motor var. Normalde sörfkasting yemli kamışı için mi ama istavritle işte tabii kolumuz ağrıyor. Ona rağmen güzel atış yapıyoruz bununla. Evet, balıklarımız gelsin bakalım. Evet, yavaş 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 yavaş. Balıklarımıza bakalım geliyorlar mı? Evet, balıklarımız geldi. Hoba hop. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş balık kıyı yapmaya başladı. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çaparaya attık 50 gram kurşun. Şu an ne yapıyorum? Burası çok derin olduğu için misineyi bakın. Şöyle göstereyim ben size. Misine gidiyor. Bayağı bir dibe oturması gerekiyor. Misine halen gidiyor. Ne zaman ki dibe oturursa, misine kendini boşlarsa o zaman kafesi kapatacağız. Oturdu şu an. Evet, kafesi kapatıyoruz. Yavaş yavaş şöyle sarım modunu yapıyoruz arkadaşlar. Ağır hareketlerle. Çok hızlı sarmaya gerek yok çünkü balık dipte. Bir yandan da Hereke'nin manzarasını seyrediyorum arkadaşlar. Evet, balıklar gelmeye başladı. Evet, var, balık var. Uzun zamandır Hereke'ye gelmiyordum. Bugün böyle bir sürpriz oldu. Evet, balıklarımızı yavaş yavaş toparlayalım arkadaşlar. Evet, tek tek de geliyorlar ama birazdan yoğunlaşırlar.
Evet, balıklarımız geldi. Her atış boş yok mübarek. Evet, bu sefer dipten geldiler arkadaşlar. Balık derinde. Altta çünkü. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, attık. Dibe oturdu. Oturur oturmaz ağır geliyor. Şöyle göstereyim ben size. Of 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 of. Abi kamış. Felaket. Zor çekiyorum. Bu ne ya? Ne böyle? Ne yakaladık acaba? Bir alalım bakalım şunları. Abi görüyor musun Esat abi? Kamışın ucuna bak. Esat Allah ne geliyor acaba? Arkadaşlar. Çok ağır bastı. Gelen ne olabilir? Hiçbir fikrim yok. Sardalya istavrit var kovamızda. Bakalım başka sürpriz balık ne olacak? Oo, oh, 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 oh. Oh, yavrum benim be. İşte bu ya, işte bu ya. İşte bu arkadaşlar. Evet, evet dostlar. Koca kafaya bak Ali abi.
Gördüm, gördüm.
Of, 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 of. Evet arkadaşlar, balıklarımızı aldıktan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş karanlık çöküyor. Biz de tek tek almaya başladık balıkları. Artık çaparanın isimlerini görmüyor balıklar. Evet, kedicik de başında bekliyor.